Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi savaş topu oynayacağım. Bekle, yanlış bastım. Edgar seç. Yok. Bunu seçtim. Şey, Leon'u seçtim arkadaşlar. Oha, Kenji var. Ne yapacağız? Kenji var. Şu topu alırsam. Bak şunları, bak şu Kenji'yi ben ki öldürmüştüm. Bir daha mı öldürdüm? Geliyorum yanına kanka. Canım kankam gel gel. At oğlum, at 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 at. Lan adam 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 gol attı arkadaşlar. Kimmiş? Milli Melih Baba bir otuz bir. Aa, yanlış söyledim. Şunların işinden geç oğlum, geç. Geç babacığım, geç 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 geç. Şimdi ben atayım golü. Ben atayım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Hemen. Şimdi şunu şuradan atalım baba. Baba bir zero. Gol attı. Yıldız oyuncu. Arkadaşlar siz yokken ben bir tane maç yapmıştım. Golü ben atmıştım. Sonrasında yıldız oyuncu ayrılmıştım. Bir eşleşme olmuştum. Bir daha oynayalım. Arkadaşlar burada kanala, kanalımıza yeni video geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Video geldi. Şimdi bak topu aldım. Beni öldürecekler. Bakın ben taktiğini biliyorum. Kaçma taktiği bu. De şimdi gidebilirim. Bak şimdi gidebilirim. Şimdi adamlar geliyorsa eğer kaçacağım. Kaçacağım. Aga. Aga. Kanka öldünüz aga. Aga ya, ya uf ya. Kaybedeceğiz. Ne şunu açalım. Aga topu oraya niye atıyorsun? Hiç kimse almayacak mı bunu? Ya arkadaşlar şu Spike'ın öbür, öbür takımda olduğunda hani bize şey atıyor ya, sivri bir şey. İşte o attığında insanlara bir şey olmasa çok iyi olacak. Bak topu alıyorum aga. Aga bak beni öldürmeyin yoksa döveceğim. Döverim bak aga. Aga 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 be aga be aga. Aga aga aga. Gol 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 gol. Arkadaşlar bu arada ben gol attım. Bilmiyorsunuz eğer. Şunu bir öldüreyim.
Kanka beni öldürdüler muhtemelen. Aga herkes öldürüyorlar ya. Aga gol attılar muhtemelen. Ben... Arkadaşlar ya tekrar oynamaya oynaya basmayacağım. Basmayacağım. Çünkü yenildik. Ondan sonra ne geliyor? Ha, Stardeyiz. Şimdi bizde dört tane var. On, bizde dört tane var. on dört tane açarsak iki geliyor. Kanka. Kanka bak benim benim okul arkadaşımın kardeşi Ziggy'yi açmış amına. Nasıl oluyor bakın. Bekleyin bakın. Lan nar on bir bin oldu. Bakın şimdi nasıl Ziggy açtı. Bakın görün. Ziggy. Bakayım şey daha mı açmış. Benimki. Ziggy gel oğlum. Ziggy'yi de açmışsın oğlum. Yok o Ziggy'yi açmamış. Ben de açmadım. Daha. Şimdi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim şu çok iş. Bu da bu benim şeyi öbür hesabım. Ben de Fang var. Edgar, Edgar bu full seviye. Bakın onda iki bin yirmi üçte başlamış. Şimdi bin kupa da. Seninki nasıl şimdi bin kupa? Tamam çık direkt çık. Gene maça gibi girelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. O burger. Burger baba piro. Ay ben ben bunlara Öl, kim öldürdü? Burger tatlı ses. Burger tatlı ses koyardım ben adama. Öyle o kişi olsaydı. Burger tatlı ses. Arkadaşlar bakın her gittiğimde bak şu. Hop benim yaklaşacak, yaklaşacaksan bok yaklaşırsın. Kapak olsun, kapak olsun, kapak olsun, kapak olsun. Öldürdüm, o da beni öldürdü ya. Aga atarsınız böyle, atarsınız adam. Adamsınız, atarsınız. Hadi aldı topu aldı. Var abi. Var var var. Aga ölüyorum neden sanmın.
Bakın şuna bir basmak basacağım. Şunu bak, adamlar geldi ya. Bastım. Aga beni nereden buldu bu? Ben ultiyi basmamış mıydım kanka? Kanka ulti. Ulti baba. Öldürdüler. Ben kesinlikle sıfır kişi öldürdüm. Az abi de. Belki benim burada olduğumu bilmiyorum. Aga benim olduğumu nereden biliyorsun? Kaçtığımı nereden biliyorsun amına? Bu arada kanala videomu yükledim. Yeni videoma. Bakın şu adamı öldürürüz. Ölürsem ben bu adamı öldüremiyorum ama başka adam öldü. Aga bu burger baba piro mu ya? Herkes öldür amına. At abi. Atarsın golü. Atarsın abi. Adam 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 atar gol ya. Amın. Amına ki. Amına ki, at lan şu golü, atın lan. Ya ne oldu, beraber olmasın. Bari bir gol atalım. Bekleyin arkadaşlar. Ben şi- şey geldi şimdi. Benim kuzen neydi, okul arkadaşım geldi. Hani göstermiştim ya. O geldi işte. Bu arada Miran değil, Mehmet Emin bu arada. Me Miran başka başkası. Lan ben niye başka bir yere alırım bunu? Lan lan ölüyorum ölüyorum. Ben babayım aga. Kısmet baba. Kısmet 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 baba. Kısmet bekçisi. Kısmet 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 bekçisi. Kısmet bekçisi. Kanka sana veriyor. Attım bak şuraya golü. Yam. Şaka. Ben. Üç tane yok artık ya. Kral Mehmet geldi. Oğlum. Hadi gel. Şunu öldüreceğim. Heh geldi. Evet arkadaşlar, Mehmet Emin geldi. Kanka ya.
Bir saniye arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar Mehmet Emin geldi tabii ki de karşınızda.
Kanka.
Kanka knockout. Knockout.
Bakalım.
Şunu alalım. Knockout.
Kanka kanka.
Kan kanka bak ben Edgar seçeyim. Kanka ya ben Edgar seçecektim.
Yok.
Ben, Ed ben Edgar'da çok iyi.
Bu arada ben artık kendi hesabımı yükledim. Ben kendi hesabımı yükledim.
Tamam kanka. Kanka. Kahraman Kahraman Zigi'yi açmış.
Hı.
Evet. Arkadaşlar gerçekten kahraman Zigi'yi açmış. Bu arada benim diyordum ya. Ben niye buradan gidiyorum amına?
Dur bir saniye. Efendim baba. Evet.
Ya beni öldürdüler ya. Hepimiz öldüler kanka. Ben sana dedim ben ben Edgar'ı seçerim dedim ya.
Yok kanka, ben aniden gideceğim. Var ya hiç şey yapacağım.
Tamam. Kanka ben videoyu kapatıyorum bu arada. Şu anda.
Bay bay.
Bay bay. Ama video videoyu.
Bu arada bunu yükleme. Bu arada bu videoyu yükleme.
Bay bay arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum.
Kanka bu videoyu yükleme.
Yarın görüşürüz.